Bu torba yasanın içerisinde öğrenci kredi faizlerinin silinmesi var. Aslını istiyorlar, aslını ödeyeceksin diyorlar ama faizlerini siliyoruz diyorlar. Eğer öğrenci iş bulamamış ve çalışmıyorsa ilk yıl faizsiz tahsil edeceğiz. Daha sonraki yıllarda ise belli bir zamla bunu tahsil edeceğiz diyorlar ve taksit süreklilerini geçirdiği takdirde ilgili öğrenciler de bunu gecikme zammıyla alacağız diyorlar. Şimdi değerli arkadaşlar, burada temel bir sorun var. Bu sorun bugünün sorunu değildi. Yılların sorunuydu ve gerçekten üniversitelerden mezun öğrencilere iş bulamayan, ülkenin altyapısını eğitim sonrası gençlerimizin iş bulmasına uygun şekilde hazırlamayan hükümet iş veremediği öğrencilerden kredi borçlarını yıllarca faiziyle istemiştir. Evlerine haciz göndermiştir. Şu anda bile bir buçuk milyon öğrenci hacizlidir. Bu kadar kangren haline gelmiş bir tablo sonrasında aman bir düzenleme yapalım diyor ama onda da bu borçları iş bulamayanlar için silelim demeyi beceremeyen bir hükümet vardır. Aslında krediden öte burs vermek lazım. Bundan da öte okuyan, tahsilini tamamlayan gençlerimize iş verebilmek lazım. Siz iş veremiyorsanız, çalışma imkanlarını geliştiremiyorsanız sonunda bir sorun kangren haline geldikten sonra onlarca acı yıllarca sürdükten sonra yaptığınız iş sorunu çözmek olmaz. Bu paketin içerisinde bazen de bakıyoruz bir işi yapıyormuş gibi gözüktükleri halde hiçbir şey yapmadan konuyu kapatmış oluyorlar. Mesela nedir derseniz bu torba yasanın altında bir madde var. Çalışanlara elektrik, doğalgaz ve ısınma giderlerine karşılık olmak üzere iki bin yirmi üç yılı Haziran ayı sonuna kadar işverenler tarafından bin Türk lirayı aşmayan ödemelerden sigorta ve vergi almayacağız diyor. Yani bin lira çalışanlara işveren verecek. Bu bin liradan vergi ve sigorta almayacak çünkü işçi bununla bilmem yakıt ve ısınma giderlerini karşılayacak diyor. Ama değerli arkadaşlar, biz piyasayı biliyoruz. Bu söylediğiniz ve yazdığınız gibi bu işlemeyecek zaten. Ne olacak? İşveren normal ücretin bir kısmını, bin lirasını işçiye, çalışana yakıt desteğidir diye gösterecek. Sigortasını, vergisini o bin liranın ödemeyecek ama işçinin maaşı da değişmeyecektir. Bunda neyi amaçladınız? Ne getirmeye çalıştınız? Bir yasal düzenleme yaptığınız zaman efradını, cami ağyarını mani olur. Kapsaması gereken her şeyi kapsar, dışarıda bırakılması gereken her şeyi de dışarıda bırakır. Ama öyle bir basiret yok. Pek çok düzenlemede de aslında gerçek niyetini gizleyen bir iktidarla karşı karşıyayız. Bakın bu iktidar döneminde fazla kamuoyuna yansımamakla, hak ettiği kadar yansımamakla birlikte ortaya çıkan en önemli sonuçlardan biri kıyı yağmalarıdır. Bugün Türkiye'de korkunç bir kıyı yağması vardır. Bu kıyı yağmasının patladığı dönem hangisidir diye baktığınızda hemen iki bin on yedi anayasa değişikliğini görürsünüz. Cumhurbaşkanlığı kararnameleriyle kıyıların kullanımının düzeltilmesine imkan sağlayan bir madde iki bin on yedi değişikliğinde anayasaya girmiştir. Anayasanın temel haklarla ilgili ikinci kısmının birinci, ikinci, dördüncü bölümleri hariç diğer konularda Cumhurbaşkanlığı kararnamesi çıkarılabilir diyor anayasa. Yani temel haklarla ilgili ikinci kısmın üçüncü bölümünü atlamış. Üçüncü bölümde ne var diye bakıyorsunuz, kıyıların kullanımı var. Ve Cumhurbaşkanlığı kararıyla kıyılar sürekli olarak bir yerlere tahsis edilmek suretiyle Türkiye'nin kıyıları bu gidişle sade vatandaşların gezip dolaşabileceği alanlar olmaktan çıkacaktır. Böyle bir yağma olmaz. Bir bakıyorsunuz dolaşırken kıyının denize girebilecek bir sahilin bir bölümünü bir otel kapatmış. Yanı başında bakıyorsunuz bir villa var, villa kapatmış. Bir bakıyorsunuz tesisler kapatmış. Böyle bir kıyı yönetimi olmaz. Onun için bu iktidarın kabahatlerini, günahlarını sayarken bu kıyı yağmasının da önemli olduğunu düşünüyorum. Ve buraya bu torba yasanın içerisine bir madde yerleştirilmiş. O maddede ne deniliyor? Bakanlık, yani Kültür ve Turizm Bakanlığı kıyılarda bir takım tesisler kurduğu zaman adını da halk plajları gibi koymuşlar. İlgisi yok, adıyla müsemma değil. Bu takdirde ecri mislin alınmayacağını ifade ediyor. İlk görünüşü böyle. Ama ayrıntıya girdiğiniz zaman kanunun maddeleri ve cümleleri arasında hemen şunu görüyorsunuz. Bakanlık Döner Sermaye İşletmesi Merkez Müdürlüğü ve iştiraki şirketler tarafından bu bakanlığın açtığı halk tesisleri işletilir diyor. Yani işleten kim? Döner sermaye işletmesi ve bunun içinde olduğu iştirakler.
Döner sermayeden bürokratların pay aldığını biliyoruz. Döner sermayelerden değişik kurumlarda. Ama iştirakler neler? İştiraklerde özel kişilerin oluşturduğu az veya çok bu döner sermaye işletmesinin de içinde payının olduğu yer. Yani özel bir şirketin, iştirakin işletmesine müsait bir tesis alanı oluşturuyorlar. E burada efendim giriş parasız. Girişin parasız olduğunu nereden söylüyorsun? İçeri girenden şezlong parası alıyorsun, büfeler var, tekel fiyatına içecekler, yiyecekler satıyor. Büyük bir gelir alanı. Ortaya çıkan gelir alanı doğrudan doğruya ilgili bürokratlar ve iştirakin içerisindeki özel kişilerin zenginleştirilmesine, kazançlarının artırılmasına yönelik bir mekanizmaya dönüşecek niteliktedir bu. Böyle bir madde buraya sıkıştırılıyor. Zaten hükümetin sicili var. Üç yerden, beş yerden maaş alan bürokratlar bu iktidarın ortaya çıkardığı, ürettiği yapıdır. Ben siyasi hayatım boyunca hiçbir dönemde bürokratların üç beş yerden maaş aldığını, kırk yerde yönetim kurulu üyesi olduğunu duymadım, işitmedim, görmedim. İlk defa bu iktidar döneminde ortaya çıkmış bir yapıdır. Ama görüyoruz ki iş sadece maaşlarla dönmeyecek, ufaktan piyasadan da para devşiren bürokrat tipi oluşturulmaya çalışılıyor. E nitekim bakıyoruz üç beş yerden maaş derken bir bürokrat bakan yardımcısı olmuş. Özel bir şirketin yönetim kurulu üyesi olarak da elli altmış bin lira maaş alıyor değerli arkadaşlar. Ya bir bürokrat, kamu görevlisi, bir bakanlığın üst makamlarında çalışan biri piyasadaki özel bir şirketin yönetiminden bu şekilde para alabilir mi? O kadar maaş aldığı yerin işlemi önüne geldiği zaman tarafsız davranabilir mi? Veya tüm hükümette diğer bakanlıklardaki işleri ortaya çıktığında bu şirketin o ilgili bakan yardımcısı bürokrat işe müdahil olmadan kenarda durabilir mi? Devlet böyle yönetilmez. Devletin çivisini çıkarmış bir iktidarla maalesef karşı karşıyayız.
Bu pakette başka ne var? Kur korumalı mevduat var. Değerli arkadaşlar, kur korumalı mevduatı getirdik ve kuru on sekizden on üçe on dörde düşürdük diye davul zurnayla bayram etmediğiniz kalmadı. İşte aradan çok fazla bir zaman geçmedi. üç beş ay sonra bir baktık ki bu kur korumalı mevduata rağmen on sekiz buçuk dolar kur. on dokuza çıkıyor, on dokuzu zorluyor. Peki hani kuru düşürmek için getirdiydiniz, ne işe yaradı? Ne işe yaradı değerli arkadaşlar? Ama görünen odur ki bu işin büyük maliyeti de vardır. Türkiye'nin geleceğini ipotek altına alan bir maliyeti var bu kur korumalı mevduatın. Nedir o maliyet? <clears throat> yedi aylık bir uygulaması var. yedi ay içerisinde Mart'tan Eylül sonuna kadar hazinenin katlandığı toplam maliyet seksen beş milyar Türk lirası hazine ödüyor. Hazine bankaya mevduat yatıran kişinin faizinin bir kısmını niye öder? Banka niçin vardır? Bir taraftan mevzuat, mevduat toplar. O mevduata belli bir miktar faiz veya kar payı öder. Sonra kredi verir. Krediden de faiz alır, banka kazanır, ticari bir müessesedir. Siz bankanın ödemesi gereken faizi hazinenin sırtına niçin yıkarsınız? Bunun neticesinde yedi ayda bu ülkenin fakir fukaranın evine ekmek götüremeyen insanların arada bir yapmış olduğu alışverişlerle kadevedir, ötevedir diye ödedikleri vergilerle bu mevduat sahiplerinin faizlerinin bir kısmını ödüyorsunuz. Sadece maliyet hazinenin ödediğinden de kaynaklanmıyor. Bir de Merkez Bankası'nın bu mevduatlara ödemeleri var. Kur farkları var. yedi ay içerisinde bu kur farkı da Merkez Bankası'nın ödediği kur farkı da patlamış. Her ne kadar Plan ve Bütçe Komisyonu'nda Merkez Bankası yetkilisi çağrılmışsa da, sorduğumuzda da ben cevap veremem buna demişse de, vermiyorum demişse de hatta yapılan hesaplar en az yüz on altı milyar Türk lirası da Merkez Bankası'nın yükümlülüğü olduğunu gösteriyor. İkisini topladığınız zaman yedi aylık maliyeti Merkez Bankası ve hazineye iki yüz iki milyara çıkıyor değerli arkadaşlar. iki yüz iki milyarlık bir maliyet yedi ayda. Peki bu torba yasa ne diyor? Diyor ki iki bin ikinin sonunda sona erecek olan kur korumalı mevduat sistemini iki bin yirmi
Buyurun, buyurun toparlayın.
yedi aylık maliyeti ülkeyi çökertmeye yeten, borç stokunu patlatan bu kur korumalı mevduatın önümüzdeki bir yıl içerisinde de ülkeye maliyetinin ne olacağını hükümetin buradan açıklaması lazım. Ama açıklayamaz. Çünkü kurun ne olacağıyla ilgili şimdiye kadar ne öngörmüşlerse, ne tahminde bulunmuşlarsa hiçbiri tutmamıştır. Kurun ne olacağını bilmeyen bir hükümetin kur korumalı mevduatın Merkez Bankası'na ve hazineye maliyetinin ne olacağını da bilmeyeceği kesindir. Onun için değerli arkadaşlar, öncelikle bu hükümetin yapması gereken şey bir genel görüşme çerçevesinde